Arkadaşlar, şu anda bir tane yabani tavşan gördüm. Şimdi yavaş yavaş ona yaklaşıyorum. Yavaş yavaş ona yaklaşacağım. Bakalım ne olacak. Yanımda av tüfeği de var arkadaşlar. Ama hayvana zarar vermek istemiyorum. Şimdi yavaş yavaş yaklaşacağım. Bakalım. Eğer çömelirse belki yakalayabilirim. Bak şu anda kınalı keklikleri de görüyorum. Yani tam bir belgesel tadında. Keklikler işimi bozmasa iyi olacak. Ama tavşanı da görüyorum. Şu an çömelmiş. Arkadaşlar bak keklikler burada. Görüyorsunuz belki. Hem keklik hem tavşan. İşte dağların bu şeyini çok seviyorum. Evet arkadaşlar bakın. Hem keklik hem tavşan. İkisi bir arada. Hem keklik hem tavşan. Çok güzel bir. Evet arkadaşlar bakın. Tavşanı görüyorum. Tüfek burada olsa vururum. Bakın arkadaşlar bak. Bak. Bak hem keklikler uçtu. Şimdi tavşanı görüyorsunuz arkadaşlar. Daha da yaklaşmaya çalışacağım.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tavşan şurada. Bakın arkadaşlar. Bak kaçtı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yakala oğlum. Haydi aslanım saldır. Yakala. Bakın arkadaşlar. Tavşanımız kaçıyor. Oğlum hazırım. Aslanımız da arkasından. Tabii köpekler biraz hantaldır tavşana göre. Bakın tavşan şuradan geliyor. Arkadaşlar.